Arkadaşını çok seven Hav Hav köpek. Hav Hav köpek bir bahçede yaşıyordu. Küçük bir kulübesi vardı. Orada yatıp kalkar, yemek yerdi. Aç değil, açık da değildi. Ama yine de mutsuzdu. Çünkü bir arkadaşı yoktu. İstese bulamaz mıydı acaba? Merak etmeyin, buldu, buldu. Kimi buldu, ne zaman buldu? Bir sokak köpeğini buldu. Hem de karlı bir kış gecesi. O gece çok soğuktu. Üstelik ince ince kar yağıyor, rüzgar esiyordu. Hav Hav köpek soğuktan korunmak için kulübesine gitmişti. O sırada bir inilti duydu. Dışarıya çıktı. Sonra sokak köpeğini o zaman gördü. Zavallıcık çok üşümüştü. Belli ki çok da açtı. Hav Hav köpek bahçe kapısını burnuyla açtı. Onu içeriye davet etti. Ne güzel bir davranış. Sokak köpeği mama tabağında ne varsa yiyip bitirdi. Hav Hav köpek, "Gel şimdi biraz ısın" dedi. Onu kulübesine soktu. Hav Hav konuğuna sokuldu, ısınmasına yardım etti. Aferin ona. Sabaha kadar yan yana mışıl mışıl uyudular. Sokak köpeği erkenden kalktı. "Teşekkür ederim. Sen olmasaydın ne yapardım? Ölmüş olurdum herhalde. Neyse, sahibin görmeden gideyim. Haydi hoşça kal. Güle güle, yine gel olur mu?" Artık her gece beraberdiler. Koşup oynuyor, şakalaşıyorlardı. Sonra kulübeye girip ilginç anılarını anlatıyorlardı. Hav Hav köpek de, sokak köpeği de çok mutluydu. Ya sahibi görür duyarsa kızmaz mıydı? Bilmem ki. Siz olsaydınız kızar mıydınız? Belki onu da köpeğiniz olarak alır, bakardınız. Aşılarını da yaptırırdınız tabii. Ne dersiniz? Böyle bir şeyi yapar mıydınız? Masallarımızın devamı için lütfen kanalımıza üye olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.